Hadi kızım, çatladı çocuk.
Uf.
Menekşe?
<laughs> Utandırma.
Kız sen ne olmuşsun?
<laughs> Olmuş muyum?
Ee,
Hadi hadi makyajını bozmayalım.
Nazarlardan koru yarabbim.
teşekkürler.
Geç kalmayın. Kadir.
Tamam baba, vaktinde geliriz.
Oğlum bari bir kravat taksaydın sen de. Oldu mu şimdi onların yanında böyle?
Ne var ya, ben de böyle yakışıklıyım ya. Hadi çüz.
Ha.
Haydi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi iyi eğlenceler. Hadi bakalım.
Buyurun.
İyi akşamlar.
Mıstık arabaya. Arabaya bin.
Beni şöyle salla mıstık.
Aa. Nereye ya?
Nişan kutlamayacak mısınız? Baş başa kutlayın işte. Benim ne işim var?
Gerçekten mi?
Herhalde. Salla şurada salla. Yusuf abim tembih etti rahat bırak çocukları diye.
Ha. Vallahi aslan be.
Kabul etmeyebilirdik, ettik biz de.
Sen de aslansın.
Yemeğinizi yer ararsınız makul bir saatte. Makul bir saatte. Sonra bir yerde buluşuruz.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederiz efendim. Hadi iyi eğlenceler.
Bu rüyaysa ne olur uyanmayalım.
İnan ki gerçek. Daha güzelini yaşayacağız. Göreceksin.